Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir paralel kenarda uzunluk sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. ABCD bir paralelkenar, AL ve BK açıortay, AD 10 santim, AB 15 santim olduğuna göre X kaç santimdir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi biz biliyoruz ki arkadaşlar bir paralelkenar sorusunda açıortay varsa önce Z'ye bakılıp hemen buradaki açıortaya bakıp açımızı taşıyoruz. Ben bu açılara alfa alfa diyecek olursam Z kuralından yani iç ters açılardan buranın da alfa olduğunu görüyorum ve şunu yakalıyorum arkadaşlar. Bakın ikizkenar üçgen. Burası 10 sa buraya kadar da 10. O zaman şunu söyleyebilirim. Aşağısı 15 ise yukarısı da 15 olmak zorunda. Buraya 5 santim kalmıştır diyebiliriz. Peki aynı şeyi B açısından yapamaz mıyız? Tabii ki B açısından da yapabiliriz arkadaşlar. B açısındaki hemen şu Z kuralını burada da işletecek olursak bu açılara da beta beta diyelim. Z kuralından iç ters açılardan burası da beta olacaktır. Ve sizin de gördüğünüz gibi beta beta olduğu için burası da ikizkenar üçgendir ve bu iki kenar uzunluğu da birbirine eşittir. O zaman burası da x artı 5'tir diye söyleyebiliriz. Arkadaşlar paralelkenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Yani AD 10 sa BC de 10 olmak zorunda. X artı 5 eşittir 10. X buradan 5 santim olarak çıkacaktır. Yani doğru cevap C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.